Küçük dokunuşlar vardır büyük hikayeler yaratan ve büyük hikayelerdir insanoğlunun belleğinde yer etmiş, tarihinin önemli bir parçası haline gelmiş olan. Bizler de bu büyük hikayelerin bir yandan öyküsünü dinlerken, diğer yandan ebrusunu izlemeye davet ediyoruz sizleri. Suya çizilen bir efsanenin görsel şöleni ve büyüleyici öyküsüyle birlikte. Derler ki hiç kalır mı suyun üstüne yazılan yazı? Bir el boyasını serper suyun üstüne ve fırçayla dolanır doğanın her renginde ve Galata Kulesi'nin hikayesini anlatır kendi dilinde. Hayat bir koşuşturmaca ve insanlar yukarıdan baktığında sanki yeryüzündeki birer karınca, kendi işlerine, kurdukları düşlerine doğru yaptıkları yolculukların hikayesini yazıyorlar bir ömür boyunca. İskeleye bir gemi yanaşır bazen İstanbul'da. Altında engin deniz, üstünde zengin gökyüzü ve martılar.
İstanbul'un göbeğinden çıkıp gökyüzüne doğru yükselir taştan bir kule. Başında bir külah, taşında tarihin tozuyla. Galata Kulesi der ona İstanbul'un bugünü. Fakat çeşit çeşit isim vermiştir ona şehrin geçmişi. Bir fener kulesi olmuştur geçmişin gölgesini aydınlatan, bir gözetleme kulesi olmuştur şehrini yangınlardan koruyan. İşte şehrin en yüksek kulesinin hikayesidir bu. Daha nice hikayelere de yol gösterir. Uçmak hayaliyle yanıp tutuşan yüreklerdeki ateşi körükleyiverir ve Ahmet Çelebi yaşar şehrin bir başka köşesinde. Daha önce kimsenin duymadığı hikayesini Galata Kulesi'ninki ile birleştirir. Hezarfen derler ona, alimliğinden ve çok şey bildiğinden ötürü. Badehu Sultan Murat Han, Sarayburnu'ndan Sinan Paşa Köşkü'nden temaşa ederken Galata Kulesi'nin ta zirve-i belasından Lodos rüzgarıyla uçarak Üsküdar'da Doğancılar Meydanı'na inmiştir diye anlatıverir Evliya Çelebi, Hezarfen'in gerçekleştirdiği bu hayali.
İstanbul'da güneş bir doğar, bir batar. Geminin etrafında martılar bir dinlenir, bir uçar. Sahildeki bir genç o martının kanatlarını kendi omuzlarında hayal eder. Ve kim bilir, belki İstanbul'da, belki başka bir yerde yepyeni bir hikaye, yepyeni heyecanlarla cereyan eder. Bir şair kalemini oynatır bu hikayeyi işittiğinde, bir ozan türküsünü yazar, sazının tellerini tıngırdatır. Bir de suya yazılır hikayesi.